Merhaba sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Mart ayının on sekiz yirmi dört haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelik on sekiz Mart Pazartesi günü Neptün kavuşumu var ve bu e, işle ilgili olan konularda, hayatınızın odak noktası olan konularda stresin yavaş yavaş ortadan kalkacağı, özellikle kendinizi daha net bir şekilde ifade edebileceğiniz bir gün olacaktır. Hem de kendinizi ile ilgili alacağınız, aldığınız ya da alacağınız sorumlulukları nasıl yerine getirebileceğinizi net bir şekilde gösterebileceğiniz de bir gün. Önemli olan bu gün için e, hedef belirlemek olacak sizin için. Üstlerinizin ya da yöneticilerinin, yöneticilerinizin dikkatini çekecek bir pozisyonda olacaksınız. E, ve o gün kariyeriniz konusunda uzun süredir beklediğiniz, hatta belki de aşma çabasında olduğunuz korkularınızı da aşabileceğiniz bir gün olacak. Bunu unutmayın. on dokuz Mart Salı günü Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Kuzey Ay düğümü kavuşumu. O gün sosyal çevre, arkadaşlık ilişkilerinde aşırı korumacı veya sahiplenen bir yapı içerisinde olabilirsiniz. Bu konuda eleştirileceksiniz. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizde uzlaşmacı olmak için çaba sarf etmeniz gerekebilir. Bu eleştirenlerle alakalı eleştirilerini onlara yanlış olduğunu gördüklerinin ve doğru olanı anlatmakla ilgili bir çaba sarf edebilirsiniz. Bu konuda birazcık daha onları dinlemeye öncelik vermeniz sizin işinize yarayabilir. Ardından yirmi Mart Çarşamba günü Güneş'in Koç burcuna geçişi, yani Koç burcu başlıyor. Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Şiron kavuşumu. Özellikle bugün kadınlarla ilgili ilişkiler ön planda olacaktır. Erkek olan yengeç burçlarının kadınlarla olan ilişkileri ki sadece duygusal değil. Kadınlar, kadın olan yengeç burçlarının ise özellikle so- sadece sosyal çevresindeki dost, arkadaş ya da ailesindeki kişiler değil. Çevrenizdeki kadınlarla ilgili konular gündemde olacak. Özellikle sosyal çevrenizden bu konuda destek görebilirsiniz. Geleceğe yönelik hedefler ya da planlar e, yapılabilir. Özellikle aile, ev, yerleşim gibi konular e, ya da aile büyükleriyle alakalı konular bugün e, gündeminizde yer alacaktır. yirmi bir Mart Perşembe günü Koç burcundaki Güneş ile Kova burcundaki Plüton arasında gerçekleşecek olan bir sekstil açı. Balık burcundaki Venüs ile Balık burcundaki Satürn kavuşumu aynı zamanda. Uzun süredir beklediğiniz ya da hayalini kurduğunuz bir anahtarla ilgili bir adım atmak. Bu bir ev, yazlık ya da araba gibi düşünmeniz gereken konfor yatırımlarıyla alakalı bir anahtar gerçekleşecek. Özellikle ev konusunda işle alakalı bir ev değiştirme durumu gerekebilir ya da bu konuda adım atılabilir. Aile içinde geçmişe ait bir takım konular yeniden su yüzüne çıkarılıp tekrardan irdelenebilir. Bu konuda mümkün olduğu kadar geçmişteki konular olduğu için, yani değiştirilebilecek bir şey olmadığı için e, anlayışlı tarafta kalmakta yarar olacak sizin adınıza. Ardından <clears throat> yirmi iki Mart Cuma günü Mars'ın Balık burcuna geçişi ve Ay ile Satürn'ün yakın görünümde olacağı gün. Cuma günü ortak bir kararla bir e, adım atma. Eğer ortaklı, ortak bir işte çalışıyorsanız iş yeri içerisindeki değişimler, büyümeler, şubeler, değişmeler. E, birlikteliğinizse birlikteliğinizle alakalı eviniz içerisinde taşınmalar ya da hatta risk alıp kredi çekip başvuru, kredi başvurularıyla beraber ev almalar vesaire konuları. Sadece bu iş ya da duygusal hayat olsun, bu gelişmelerde Merkür'ün devam eden bir geri hareketi olduğunu da bilin yani. Bu hafta bu konularda çok aceleci davranmayın en azından. yirmi üç Mart Cumartesi günü Ay Entörü konumunda olacak. Büyük aile ile ilgili mal ya da para konusunda bir gündem oluşmaya başlayacaktır. Önümüzdeki günlerde bu konu, bu konu gündeminizi oldukça çokça meşgul edecek. Tarafsız kalmaya devam etmek gerekir. Buradaki bu büyük aile konularında tarafsız olmanızın gerekliliğinin sebebi çözümüne daha çok vakit var. Uzak bir gelecekte bir çözüme ulaşacağınız konunun şu anki gündeminizde sıcak sıcak böyle bir gerginliğe sizi bulamasına izin vermeyin uyarısı. Aslında sebebi bu. yirmi dört Mart Pazartesi günü Merkür Doğu uzanımında. İlişkiniz varsa partneriniz size bugün yapacağı bir sürprize bugünü, bugün sizi şaşırtabilir. Romantizm bugün sizin ilişkinizde etkin e, olacaktır. İlişkiniz yoksa yeni tanışma ya da tanıştırılma söz konusu. Yeni başlangıçlar için alınacak kararlarda sadece aceleci olmadan ilerlemek sizin lehinize, yararınız olacaktır. Bununla da tanışma da olsa tanıştırılma da olsa diyebiliriz. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yengeç. Kadim Kehanet Yöntemi Tarot'un bu hafta size yapacağı yorumlar adına üç kart çektim ve o yorumları paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. İlk kartınız genel haftaya bakış yap-, atacak ve bize e, Tılsım dokuzusu bu konuda diyor ki hayatınızda artık istediğinizi elde edebileceğiniz bir seviyeye ulaştınız. Her şeyin yolunda gittiğini ve kendi kendine yeteceğinizi de anlatıyor. Yalnız bu önümüzdeki hafta umutsuzluk ya da amaçsızlığı hayatınızdan çıkarmanız lazım. Umuda tekrar yeşertmeniz, amaç, belki de yeni bir amaç edinmeniz gerekecektir. Bunlara birazdan değineceğiz. Bu duruma ulaşmak için uzun süre boyunca çalışmış, kendinizi geliştirmiş olabilirsiniz. Ve bu dönemde de o çok çalışmanın meyvelerini toplayacaksınız. Karşınıza çıkabilecek zorluklar bulunuyor olsa da e, kolayca üstesinden gelebileceğiniz bir dönemde, bir haftada olduğunuzu da unutmamalısınız.
Bunların detaylarını anlatacağım. Özellikle astroloji yorumunda duydunuz bunları. Bazı durumlarda hayatınızın istediğiniz seviyeye ulaşabilmesi için eksiklikleriniz olduğunu anlatabiliyor bize bu kart ve diyor ki bu eksiklerin ne olduğunu bulduğunuz sürece bu sorun, bu eksikliklerin yarattığı sorunları kısa süre içerisinde atlatacak ve hayatınızı istediğiniz noktaya tekrardan çıkarabileceksiniz. Genel olarak oldukça olumlu anlamlara sahip bir kart bu ama hayatınızın çok daha güzel bir yola ilerlediğinize dikkat çekeceği gibi artık zor günlerinde geride kaldığını anlatmaktadır size. Ardından aşk hayatı ile ilgili kupa dörtlüsü, işte umutsuzluk dediğimiz şeyi burada açıklıyor olacağız. Herhangi bir ilişkiniz yoksa ya da belirsiz, toksik bir hal almış olsun ya da belirsiz olarak devam eden bir durum olsun, hayatınızın sıkıcı ve monoton bir hale geldiğini size söyler, bunu anlatır ve bu konuda sizi sarsar. Bu durum ayrılık sonrasında ortaya çıkmış olabilir ya da bahsettiğimiz o belirsizlikler. İlişkiler konusunda fırsatlara açık olduğunuz sürece hayatınıza yeni insanları çekeceğinizi unutmamalısınız uyarısını verir. Eğer bu monotonluğa ve sıkıcı ruh haline kendinizi kaptırırsanız <laughs> istediğiniz ilişkiyi elde edebilmenin mümkün olmayacağını bize söylüyor. O yüzden bu monotonluktan çıkmanızda yarar olacak. Eğer ilişkiniz varsa partnerinizle yaşadığınız daha hareketli ve heyecanlı hale gelecek yeni arayışlar içerisine girebilirsiniz. İlişkinizi monotonluktan kurtarabilecek aktivitelere dahil olmak, beraber farklı konularla ilgilenmek gibi kendinize yeni amaçlar edinebilirsiniz ilişkinizi geliştirmek adına. Bu sayede ilişkinizi çok daha iyi bir yola sokabilir, sorunlarınızın üstesinden gelebilirsiniz der kupa dörtlüsü sizin için. Ardından kariyer olarak kariyer kartınıza yıldız kartı geldi. Yalnız ters olarak geldi. sekiz köşeli yıldız başarı ve zaferi anlattığı gibi ters geldiğinde ise durağanlığı bize işaret eder ya da sıkılganlığı, o kaybettiğimiz motivasyonu bize anlatabilir. Ve size diyor ki kariyerinizle ilgili konularda umutsuzluğunuzun sizi kötü etkilediğini gösterir. Eskiden daha yaratıcı ve motive bir insanken artık iş konusunda yeterli ilgiyi gösteremiyor olabilirsiniz. Böylesi bir umutsuzluk halindeyken işlerin çok daha kötüye gittiğine şahit olmak mümkündür. Eğer hayatınızı, kariyerinizi kendi elinizde daha kötü yola sokmak istemiyorsanız pozitif değişimler yaratmalı, motivasyonunuzu tekrar kazanabilecek olan yolları bulmalısınız. Kendinize tekrar bir e, öz emek harcamanız gereken bir dönem, bir hafta olacak size. Para konusundaysa sizi motive eden bir e, karttır bu. Motive olacağınızı bize söyler para konusunda. Her ne kadar para ve maddi konularda kendinizi umutsuz hissediyor olsanız da hiçbir zaman umudunuzu, umudunuzu yitirmemeniz, her şeyin üstesinden gelebileceğinize, gelebileceğinizin de size e, ilhamını verir.
Ve der ki bu pozitif değişimi sağlayabilmek için mutlaka üzerinizdeki umutsuzluğu atmalısınız. Yeni bir amaç edinmek o yüzden çok önemli. Her şeyi yoluna çalış, sokmaya çalışmak e, gerekli olacak. Motivasyonunuzu kazandığınız andan itibaren hissettikleriniz ve yaşadıklarınız çok daha iyi bir hale gelebilecek fırsatları da sizin önünüze seriyor olacak. O yüzden bu hafta yaşananların yanı sıra yeni amaç edinmek ve umudunuzu besleyecek olan yeni bakış açısına geçmek sizi güçlendirecektir diyebilirim. Şimdiden iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.